Merhabalar sevgili Koç burcu, umarım iyisinizdir sevgili koçlar. Güneş, ay ve yükselen burcu koç olan arkadaşım, hoş geldiniz kanalıma, videoma. 22 Nisan haftası için şu an karşınızdayım. Huzurunuzdayım değerli dostlarım. Sizler de videonuzu açtıysanız, niyet ettiyseniz, neyse haliniz çıksın falınız diyerek tüm Koç burçları için niyetlendim. Sizin için kapattım ve sizin için yorumlayacağım. Dileğinizin en kısa süre içerisinde gerçekleşmesi temennisiyle fincanı sizin için çeviriyorum. Evet, Koç burcu. Bu videoların devamını çekmemi istiyor musunuz değerli Koç burcu? O zaman desteğinizi bekliyorum sizlerden. Videomu beğenmenizi, kanalıma abone olmanızı, yorum yazmanızı, çevrenizde paylaşmanızı sizlerden rica ediyorum. Bu videoları her hafta sizler için burç burç çekiyorum. İnşallah keyif alıyorsunuzdur yorumlarımdan. Her gün horoskop astroloji kahvem Instagram adresim. Buradan da beni takip edersiniz. Etkileşimde olmak için sevgili koçlar, bu önemli. Dilerseniz katıl butonundan da kanalıma destek olabilirsiniz. Katıl butonundan kanalıma destek olan tüm dostlarım teşekkür ediyorum. Sizlerin aracılığıyla. Evet, 22 Nisan haftası için sevdiğiniz kişiyi düşünüyorsunuz. Yani ona bir şeyler mi almak istiyorsunuz? Şu an beğeneceği, hoşlanacağı bir yerdesiniz. Onun tam istediği bir şeyi, arzuladığı bir şeyi alacaksınız. Ama alacağınız şey maddi olarak biraz sizi zorlayabilir bu hafta. Ama çok sevinecek. Eğer dargınsanız, küsseniz de bu barışma için uygun bir adım olacak aslında bu hafta. Arkadaşlarınız arasında sizden borç para isteyenler olabilir bu hafta sevgili Koç burcu. Aman dikkat, paranıza sahip çıkın bu hafta. Yani bu verdiğiniz parayı alamayabilirsiniz. Zaten yalan söyleyen kişiler var çevrenizde. Bunu fark ettiniz mi ya da fark edecek misiniz? Yani bu bir yalana inanmış gibisin Koç burcu ve bu yalanın peşine düşmüşsün. Ve bayağı yorulmuşsun. Bayağı oyalamış bu yalan söyleyen kişiler sizi. Maddi ve manevi özellikle yorgunsunuz, yorgun gözüküyorsunuz. Yani bir hayaliniz, bir amacınız, peşine düşmüşsünüz bu kişiler yüzünden. Yalan söyleyen kişiler ya da size verilen bir söz olabilir. Bu sözün peşine düşmüşsünüz ama bu kişiler sözlerini maalesef yerine getiremiyorlar. Bununla ilgili bu hafta bir haber alabilirsiniz. Bakın sepet var. Yani biraz sıkıntı yaratıyor bu kişiler bu hafta. Ya size ulaşacaklar ya da siz ulaşacaksınız bu kişilere. Yani alacağınız yanıtlar biraz olumsuz sizin için. Biraz üzülebilirsiniz bununla ilgili. Bir resmi bir yerle bir bağlantınız var mı Koç burcu? Yani burayla ilgili bir mesele var. Ya bu sizin devletten alacağınız bir para ya da bir belge ya da bir haber neyse eğer, ya da bir davanız mı var? Resmi bir yerle bir dava mı açtınız? O süreç içerisinde misiniz? Yani kazanacaksınız. Bu süreç sizin için olumlu seyrediyor. Sonuç sizin için çok iyi olacak. Yani böyle bir gelinle damat çıkmış ama bu gelin ve damat siz misiniz ya da gelininiz damat adayınız mı? Yani onlarla ilgili bir sorun mu var aile içerisinde? Probleminiz var gelinizle ya da damadınızla. Bir ayrılık var sevgili Koç burcu. Yani bu ayrılık aslında hayırlı bir ayrılık olacak. Yani birisi çok üzülüyor ayrılığa, kadın ya da erkek, ama bu ayrılık aslında çok daha iyi olacak. Bu kişilerin evliliği bittikten sonra. Yani her şey daha net gözükecek aslında. Bu kişinin kafası biraz karışık. Şu an ayrılmayı düşünmüyor ama bir taraf gerçekten ayrılmayı istiyor. Ama ayrılmak istemeyen kişi, gelininiz ya da damadınız, kızınız ya da oğlunuz çok rahatlayacak ayrıldıktan sonra. İyi ki bitmiş diyecek bu ilişki ya da bu evlilik iyi ki bitmiş diyecek. Eğer devam etseymiş daha büyük kayıplar, özellikle maddi kayıplar yaşanabilirmiş bu evlilikte. Yani bayağı bir borç birikmiş. Bu harcayan kişi kimse borçları bayağı bir birikmiş, yığınlar oluşturmuş. Bakın enkaz bırakıyor. Ya ve bu enkaz gittikçe büyüyecekmiş bu evlilik devam etseymiş. Çok zarar ve ziyana uğrayacakmış bu beyefendi ya da hanımefendi.
Pişman olmayacak bu boşanmadan sonra. Önündeki tüm engeller kalkıyor. Tek engel buymuş gibi. Uzun zaman önce kararlar alınmış ya da verilmiş ama bir türlü adım atılamamış. Ama ya da adım atılmış, sonuç bekleniyormuş. Mahkemeye verilmiş ama tekrar barışırız düşüncesiyle ayrı yaşanıyor olabilir. Ama tekrar bir araya gelme şansları yok bu iki kişinin. Çünkü dediğim gibi maddi meseleler var. Yani böyle bir çıkar evliliği, maddi çıkarlarla ilgili bir evlilik. Beklenti içerisinde bir kişi, bu kadın ya da erkek maddi olarak eşinden. Bu beklenti içerisinde olan kişi oldukça sıkıntılar yaratmış bu evlilikte. Maddi sorunlar çok büyük olmuş. Bitmesi her iki kişi için de hayırlı. Özellikle aile içerisinde bu mevzu çok konuşulabilir bu hafta. Bu boşanma, bu ayrılık çok, ya belki de yakın bir akrabanız da olabilir, bilemiyorum. Gelin ve damat var ama bir boşanma sürecindeler. Yani bu o alınan para ya da yapılan bir yatırımla da ilgili olabilir. Aile içerisinde büyük sorunlar yaşatmış. Yani bu beraberlik aslında maddi kayıplar yaşatmış. Aile içerisinde de mahkemeniz varsa eğer, aile üyelerinden davası olan bir kişi varsa ya da alacağı olan bir kişi varsa bu davayı inşallah kazanacak, alacağını alacak. Bayrak çıkmış çünkü resmi bir yerden haber var. Artık bitirilmiş olaylar. Dava bitmiş. Dava sonucunda da para artık elinize ulaşacak inşallah. Çabuk inciniyorsun Koç burcu bu hafta. Gözyaşlarım var. Ve inşallah bunlar sevinç gözyaşları olacak. Eğer evli değilseniz bu hafta evliliği çok düşüneceksiniz. Yani bekarsanız, evliliği hiç düşünmediyseniz bu hafta çok fazla düşüneceksiniz. Hayatınızda birisi varsa da bu düşündüğünüz kişiyle ya da ilişkiniz olan kişiyle evliliğiniz gerçekleşebilir. Çünkü varlıklı bir beyefendi ya da hanımefendi var. Hayatınız bu kişiyle oldukça değişiyor.
Bu hafta insanlara sevinçlerini ve üzüntülerini anlatmamayı tercih ediyorsun. Bu da sizin tercihiniz. Çünkü geçmişte sevincinizi anlattığınız ya da üzüntünüzü paylaştığınız kişilerden zarar gördüğünüz zamanlar olmuş. Ama bu hafta sevincinizi, aldığınız haberleri ya da üzüntünüzü kimseyle paylaşmıyorsunuz. Yalnız kendi iç dünyanızda yaşıyorsunuz birçok şeyi. Çok büyük hedeflerim var Koç burcu. Niyet ederken bile büyük hedeflerle aslında niyet etmişsin. Bu hedefine hazırlık aşamasındasın. Lütfen hazırlıklarını tamamla. Elindeki o dosyayı tamamlarsan işlerini yoluna koyacaksın. Eksikler var. Bu eksikleri de yalnız başına tamamlayabilirsin. Hiç kimseden yardım almana gerek yok. Çünkü sen şu an hazırlık aşamasındasın ve niyetinle ilgili hazırlıklarını İnşallah tamamladıktan sonra harekete geçeceksin. Ama şu an hızlı bir şekilde, plansız bir şekilde bu niyetinle ilgili harekete geçme bu hafta özellikle. Biraz daha kendi kendine kalmaya çalış. Hedefine yalnız kaldığın zamanlarda planlarınla ulaşacaksın. Aşırı duygusal olabilirsin bu hafta ama aşırı duygusal olman senin zayıf olduğunu göstermiyor. Kendi gücünün farkına vardığın güzel bir hafta olacak. Arkandan konuşulanlar var, konuşanlar var, dedikodu yapanlar var. Ama siz onlara takılmayacaksınız. Kulağınıza gelecek mi? Evet. Gelecek bu dedikodu yapan kişiler. Özellikle ayaklarınıza Koç burcu bu hafta dikkat edin, ayak sağlığınıza. Sizi seviyor gibi görünen kişiler var çevrenizde. Farkında mısınız? Birinden çok böyle kuşkulanmışsınız. Gerçekte beni seviyor mu, sevmiyor mu? Sezgileriniz gerçekten çok kuvvetli bu hafta. Bu kişinin sizi sevmediğini bu hafta göreceksiniz. Olayları, yaşadığınız olayları asla kişiselleştirmeyin Koç burcu bu hafta. Eğer şu an sağlık sorununuz varsa, sağlık probleminiz varsa bu hafta lütfen hızlı bir karar almayın bununla ilgili. Biraz daha düşünmeniz gerekiyor. Yani hemen bir operasyona ya da hemen bir ilaç tedavisine başlamayın.
Özellikle yakınlarınızla ilgili bir mesele var mı şu anda gündeminizde Koç burcu? Yakınlarınızla yaşadığınız, yakınınızda yaşayan kişilerle, sürekli sık görüştüğünüz kişilerle ilgili bir mesele. O meseleyi biraz daha düşünün lütfen. Yani hemen karar almayın. Pişman olabilirsiniz. Hatta şu an belki de bir iş değişikliği mi düşünüyorsunuz? Ya da bir iş mi bulmayı düşünüyorsunuz? Ya da çalışmıyorsanız eğer evde çalışma imkanı bulabilirsiniz. Bu hafta böyle bir teklifle karşılaşabilirsiniz. Bu teklifi de değerlendirin lütfen. Ama işinizden ayrılmayı düşünmeyin. Yanlış bir adım olur sizin için. Yani çok hızlı kararlar alabilirsiniz işinizle. Eğer okuyorsanız okulunuzla ilgili, eğer çalışmıyorsanız yakın çevrenizle ilgili, yakınlarınızla ilgili özellikle bir karar aşamasındaysanız akrabalarınız, arkadaşlarınızla ilgili ya da ailenizle ilgili hemen karar vermeyin. Gözlemleyin, biraz zamana bırakın bu meseleyi. Şu an belki de bir yeteneğin var Koç burcu. Bu yeteneğini daha çok kendini yetiştirerek ve geliştirerek yapman gerekiyor. O yüzden yalnız kalmanız gerekiyor. Bu yeteneğinizi daha iyi keşfetmek, daha çok geliştirmeniz için. Hemen ortaya çıkmamanız gerekiyor bu hafta. Biraz böyle dinlenmeli, becerilerinizi arttırmanız gereken bir hafta. Bir olay yaşanacak bu hafta ve yaşadığınız bu olay ya da alacağınız bir haber her şeyin para olmadığını anlayacağınız bir hafta olabilir. Şu an ayrı mısınız? Ayrıldınız mı Koç burcu? Bir ilişkiyi mi bitirdiniz? Uzun bir zamandır mı yalnızsınız? Bir evliliğinizi mi bitirdiniz? Eski eşinizle ilgili bir mesele kapınızı çalıyor bu hafta. Bakın soru işaretleri var. Acabalarınız var aslında eski eşinizle ilgili. Hala düşünüyor musunuz eski eşinizi? Onunla ilgili bilmediğiniz bir durum, bilmediğiniz bir olayı bu hafta öğreneceksiniz. Sizi şaşırtacak aslında bu olay. Ve tamamen eski eşinize bitirme kararı alacaksınız zihninizde ve kalbinizde.
Bir borçla ilgili de Koç burcu dikkatli olun. Ödenmemiş bir borç var. Unuttuğunuz bir borç da olabilir. Bir postacı var. Bu postacı getirdiği haberle biraz sizi üzebilir. Evet sevgili koçlar, beğendiniz mi yorumumu? Teşekkür ediyorum dinlediğiniz için, kanalımda olduğunuz için. Kendinize çok ama çok iyi bakın efendim. Sağlıcakla kalın, kanalımda kalın. Paylaşmayı, beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın sevgili dostlarım. Sizlerin destekleri çok kıymetli. Teşekkürler, hoşça kalın efendim.